Türkiye Futbol Federasyonu'na hoş geldiniz. Press 8 for English. Operatörler ile yapılan görüşmeler kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayınız. Bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz. Futbol Federasyonu.
İyi günler. Ben bir bilgiyi teyit etmek istiyorum da mümkünse.
Buyurun, dinliyorum sizi.
Bugün Sabah gazetesinde bir haber okuduk. Etik Kurul'un raporunu Sabah gazetesi TFF'den aldı diye. Böyle bir istekleri oldu mu kendilerinin ve olduysa siz böyle bir belge gönderdiniz mi?
Bir saniye.
Hatta kalır mısınız?
Evet.
Alo.
Alo.
Alo, siz gazetede bu raporu okudunuz mu?
Rapordan alıntılar olduğunu iddia ederek bir takım şeyler yazmışlardı gazetede. İşte şu kişinin şike yapıldığı kanaatine vardı etik kurul, işte bu kişinin şike yapmadığı kanaatine vardı etik kurul, Fenerbahçe suçlu, Trabzonspor suçsuz gibi bir takım ibareler var. Ve bu da diyor ki işte biz etik kurulun raporunu aldık, buradan da bu sonuç çıkıyor.
Hatta kalır mısınız lütfen?
Alo.
Alo.
Alo efendim, bizim bu konuda herhangi bir bilgimiz yok.
Anlıyorum. Dolayısıyla böyle bir haberin de doğruluğu pek yok yani.
Tabii tabii, yok öyle bir şey.
Anlıyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ olun.